Merhaba arkadaşlar. TYT'nin KALBİ serimizde 7. coğrafya denememizde devam ediyoruz. Sen de yoruma bir kalp bırak diyoruz ve burada yorum yapan, kalp bırakan arkadaşların yine netinin, coğrafya netinin 5 olmasını diliyoruz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıda verilen yer şekilleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yukarıda orojenez sonucu oluşan kırık ve kıvrım dağlarının oluşum mekanizması verilmiş. Buna göre özellikle deniz dibinde çukurluk alanlar, jeosenklinaller, bu alanlarda biriken tortulların esnek ya da yine sert olması durumuna bağlı olarak yan basınçlar tarafından sıkıştırılmasıyla kırılması ya da kıvrılması olayına biz orojenez adını veriyoruz. Özellikle kırıklı alanlarda baktığımızda X Horst, Y graben alanı, yani alçakta kalan kısmı oluşturuyor. Sert tabakanın kırılmasıyla bu durum gerçekleşiyor. Yüksekte kalan kısım bizim dağımız oluyor. Bunun yanında şekil 2'ye baktığımızda yine esnek tabakaların yan basınçlar tarafından sıkıştırılması sonucu antiklinal, senklinal gibi alanların oluştuğunu görüyoruz. Buna göre bir de orojenezle kırılmalar söz konusudur. Doğrudur arkadaşlar, kırılma gerçekleşmiş. Her iki yer şeklinde oluşumu yan basınçlar tarafından yine oluşturuluyor çünkü yan basınçlar sıkıştırma yapıyor burada. 2'de dağları oluşturan tortul malzeme 1'e göre daha serttir demiş. 2'de daha esnek bir tabaka var ki kıvrılmış. Yani bunun tam tersi olması gerekiyordu. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Her iki yer şekli Türkiye'de görülür. Evet, Kırıklı Dağları, Kaz, Madra, Yunt, Bozdağlar, Aydın, Menteşe, Nur ya da Amanos Dağları olarak söylüyoruz. Kıvrım Dağları'nda ise özellikle Kuzey Anadolu Dağları ve Torosların olduğunu örneklendirebiliyoruz. Birinci şekle ait yapılara ülkemizin batısına daha çok rastlanır. Evet, az önce saydığımız Kaz, Madra, Yunt, Bozdağlar, Aydın, Menteşe nerede bulunuyor arkadaşlar? Daha çok ülkemizin batısında bulunuyor. O yüzden burada C şıkkının yanlış olduğunu söyleyebiliriz. İkinci sorumuzda aşağıda iki ülkeye ait nüfusun yaş gruplarına göre oransal dağılımı dairesel grafikte gösterilmiştir. Buna göre bu ülkelerle ilgili hangisi doğrudur ya da hangisine ulaşılabilir demiş. Şimdi birinci ülkeyle ikinci ülkeyi kıyaslarsak arkadaşlar. Birinci ülkede genç nüfus oranı daha yüksek. Bunun yanında birinci ülkede yaşlı nüfus oranı daha az iken ikinci ülkede yaşlı nüfus oranı daha fazla. Yani bu ikisinin birbirine göre kıyaslarsak böyle bir sonuca ulaşıyoruz. Buna göre birinci ülke nüfusuna her yıl daha fazla sayıda insan katılmaktadır. Şimdi insan katılıyor ama doğumlarla da katılabilir, göçle de katılabilir. Yani burada bu kesin değil arkadaşlar. İkinci ülkenin nüfus miktarı daha azdır ki nüfus miktarı hakkında yorum yapamam.
Çünkü buradaki işte göçleri, doğum oranlarını bunları bilmiyorum. Ne kadar artıyor miktar olarak bunu bilmiyorum. Birinci ülkenin nüfus yoğunluğu ki yüz ölçümünü bilmiyorsam yoğunluğu çıkartamam. Buradan çıkartamadım. Birinci ülkede ortalama yaşam süresi daha uzundur demiş. Şimdi ikisini kıyaslarsam 2'de 1'e göre daha fazla yaş nüfus oranı var. Demek ki burada ortalama yaşam süresi biraz daha fazla. O yüzden bu da tam tersi olması gerekiyordu. İkinci ülkede nüfusun ikiye katlanma süresi daha uzundur ki yaş nüfus oranı birinci ülkeye göre daha fazla dedik. Genç nüfus oranı daha az ona göre. O yüzden ikiye katlanma süresi daha uzun olan ikinci ülke olarak değerlendiriliyor. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim. Üçüncü sorumuzda ise Türkiye'de dağların uzanış doğrultusu, jeolojik oluşum süreci ve coğrafi konum özelliklerine bağlı olarak farklı kıyı şekilleri ve tipleri görülür. Buna göre Türkiye haritasında belirtilen yerlerin hangisinde boyuna kıyı tipi görülmektedir? Türkiye'de özellikle Doğu Karadeniz kıyıları, bunun yanında Batı Karadeniz kıyıları, tabi Sinop doğal liman özelliği gösteriyor arkadaşlar. Orası hariç yine Orta Karadeniz kıyı kesimi, bu alanlarda boyuna kıyı tipini görüyoruz. Dediğimiz gibi şu doğal limanın olduğu yerde limanlı kıyı, diğer alanlar ise baktığımızda boyuna kıyı tipinin görüldüğü alanlar. Bunun yanında baktığımızda İskenderun çevresinde limanlı kıyı tipini görürken diğer alanlarda özellikle Finike, Kaş kıyılarını hariç tutarsak, Mersin'deki Kalanklı kıyı tipini hariç tutarsak bu alanlarda yine boyuna kıyı tipi görülüyor. Ki Finike Kaş kısmında Dalmaçya kıyı tipini görüyoruz ve sadece burada Dalmaçya kıyı tipine rastlıyoruz arkadaşlar. Bunun yanında Edremit Kuşadası arasında neresi oluyor? Şurası Edremit. Kuşadası arasında kalan bölümde enine kıyı tipini görüyoruz. Enine kıyı tipi de daha çok Ege'de görülen bir kıyı tipimiz. Bunun yanında 5 numaralı alanda Riya kıyı tipi, Boğazlar ve çevresinde Riya kıyı tipini görmekteyiz. Bunun yanında 2'nin olduğu yer çevresinde Tombolo kıyı tipi, yani tomboloların olduğu bir kıyı özelliği göstermekte. Boyuna kıyı tipini sorduğu için doğru cevabımız Doğu Karadeniz'deki 1 numaralı alan oldu. A şıkkı doğru cevabımız. Evet, diğer sorumuza geldik. Bir çukurluğun önünün doğal setleşme sonucu herhangi bir kütle ile kapanması ve geride su birikmesi sonucu oluşan göllere set gölü denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi set göllerine örnek gösterilemez? Biz gölde doğal gölleri set ve yerli kaya olarak ikiye ayırıyoruz. Yerli kaya herhangi bir nedenlerle çukurluk oluşup oraya su dolmasıyla oluşuyor. Set gölleri ise heyelan, lav, bunun yanında baktığımızda alüvyal, yine kıyıda kumulların, dalgaların biriktirmesi sonucu kıyı set göllerini oluşturduğunu biliyoruz. Buna göre İznik Gölü tektonik oluşumlu bir göldür. Tektonik ise yerli kaya göllerine girmektedir. Fay hatlarının kırılması sonucu oluşan çukurluklara suyun dolmasıyla oluşuyor. Tortum heyelan set gölüdür. Bakın setleşme var. Bunun yanında Marmara alüvyal set gölüdür. Setleşme var. Bafa alüvyal set gölüdür. Setleşme var. Küçükçekmece kıyı set gölü yine setleşme var. O yüzden burada yerli kaya olan İznik Gölü bizim doğru cevabımız oldu. A şıkkı olarak değerlendirdik.
Sıradaki sorumuzda ise dünyamız milyarlarca yıldır kendisini yenileyebilen mükemmel bir sisteme sahiptir. Ancak bu sistem bugün ciddi bir tehlikeyle karşı karşıya bulunmaktadır. Tehlikenin adı ise insan etkinlikleridir. İnsan hem yenilenebilir hem de yenilenemeyen kaynakları hızla tüketen, doğal çevrimin üstesinden gelmekte zorlandığı hızda ve türde atıklar üreten bir canlı olarak bu çevrimi aksatmaktadır. Buna göre aşağıda verilen insan etkinliklerinden hangisi yukarıda anlatılan duruma örnek olamaz? Kent alanlarının genişlemesi, tarım alanlarını işgal etmesi, doğal alanların tüketimi, bunun yanında çevre kirliliğini arttırması bu çevrimde bir aksamaya sebep oluyor. Ormanlardan ham madde elde etmek için yararlanma, yine o alanlarda tabii oksijen üretim bakımından, bunun yanında oradaki doğal yaşamı, oradaki hayvanların yaşamını tehlikeye attığından burada bir zarar verebiliyor. Isınma amaçlı fosil, doğalgaz, petrol, lignit, taş kömürü gibi yakıtların kullanılması havayı çok fazla kirletebiliyor. Bazı bölgelerin milli park ilan edilerek yapılaşmanın önüne geçilmesi, orada milli park ilan edilen yerlerin özellikle yerleşmeye açılmaması, izin verilmemesi ve koruma altına alınması bizim için olumlu bir şey. O yüzden bu o sistemi, o çevrimi aksatan değil daha çok fayda sağlayan bir özellik olmakta. Endüstriyel atıkların doğaya bırakılması yine tabii kirliliği arttırıyor ve bu çevrime zarar verebiliyor. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.